Başka bir detaya geçelim. Serenay Sarıkaya'nın ayakları.
Ay.
Ya dizinin en çok konuşulan şeylerinden biri de bu oldu değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Nasıl bir takıldım.
Oyunculuklar bir tarafa, konu bir tarafa, görüntüler bir tarafa ama Serenay'ın ayaklarına herkes bir kitlendi.
Bir de yani kamera bir kamera bir fokuslamış yani oraya.
Daha önce de konuşulmuştu. Evet.
Hiç göstermeyebilirdi falan böyle.
Aynen.
Ama sanki böyle özellikle alın bunları görün dercesine.
Yani ayak fetişistleri için mi alın görün falan diyorlar. Çünkü daha önce Serenay Sarıkaya'nın ayakları sosyal medyayı salladı. Bunu mutlaka ekipten birisi biliyordu, bilmez mi?
Yani bilemiyorum işte o beyaz çoraplar, çoraplı çorapsız.
Ee, kaç yaşında bunu, evet şey bile yazmışlar, yorumlar çok komik bizim sayfanın altında. Serenay Sarıkaya'nın ayak parmakları benim ömrümden bile uzun. <laughs>
<laughs> Yılanı gördük diyenler var değil mi? Öyle yorumlar yapmışlar.
Evet. Hele beyaz çoraplı bir sahne vardı. İçinde böyle <laughs> sanki yaratıklar var çorabın böyle <laughs> uzuyor.
Ya bir şey söyleyeceğim. Kız bir yetmiş beş bir yetmiş altı boyunda, ayak numarası da otuz dokuzmuş. Yani otuz dokuz çok büyük bir numara değil ama baş parmağından daha uzun ya diğer parmaklar.
Parmak
O sebepten dolayı mı acaba daha uzun duruyor?
Acaba diyorum hani geniş açı çektiler falan böyle orada anamorfik kameralar falan
yok.
Ama daha önce de daha önce
kullandıklarında falan.
Daha önce de öyleydi.
de şey olmuştu, T T olmuştu ayaklar.
Hep mi? Kendi paylaşımı. Bir de elleri de uzun, dikkat ediyorsanız sahnelerde.
Evet, evet.
Şimdi ayak ayağı bir daha hatırladıktan sonra onun sahnesi geldiğinde ellerine bakıyorum. Ama el ayak meraklıları var yani.
Evet.
Ama
Ya işte dizinin en çok konuşulan tarafı bu oldu yani. Oyunculuklar şunlar bunlar geride kaldı.
Tabii takılıyor insan.
Evet.
Peki dizinin konuşulan bir tarafı, biraz evvel bahsettik. Serenay'ın kaşını, yüzünü mimikleriyle oynatabilmesiydi, doğallığıydı. Sevinç Erbulak, yılların oyuncusu, tiyatrocu Sevinç Erbulak da meslektaşları Selahattin Paşalı ve Gökçe Bahadır'a bir övgü geldi. Dudakları pörtlemiş, alnı kırışmayan cam suratlı oyuncuların, Gökçe Bahadır'dan poz kesmeden oynayamayan erkek oyuncuların da Selahattin Paşalı'dan öğreneceği çok şey var demiş usta oyuncu Sevinç Erbulak.
Çok doğru demiş.
katılıyor musun?
Evet.
Sevinç çok iyi bir oyuncu.
Hı hı.
Ee, çok böyle yetenekli bir aileden gelen, kendisi de yetenekli olan bir insan.
Evet.
Ee, Selahattin Paşalı son dönemin en iyi oyuncularından biri. Ee, hem sinemada hem dizilerde bence çok böyle göze çarpıyor. Yürümesi gereken, ilerlemesi gereken bir karakteri var. Ee, kariyeri var ve bunu da güzel sürdürüyor.
Hı hı.
Gökçe Bahadır'ın zaten bu olayını ben başından beri seviyorum. Mesela oynadığı karakter yıpranmış bir kadın, hayatın yıprattığı, şartların yıprattığı, eşi tarafından aldatılan falan bir karakter olabiliyor. Mesela ben onun yüzünde onu gördüğüm zaman mutlu oluyorum.
Hı hı.
Ama bir başka oyuncuya bakıyorsun, başına gelmeyen kalmamış ama böyle porselen gibi surat yani böyle, tamam mı?
Yüz oynamış.
Mimik yok.
Evet.
Hani böyle ya da böyle dünyanın en büyük acılarını çekiyor ama o kadar güzel giyinmiş çıkmış ki dışarı falan böyle. Ya insanlar depresyondayken, sorunlar yaşarken bu onların her şeyine yansır, yüzüne, gözüne.
Her şey değişir.
İşte dediğim gibi yani Serenay'ın da böyle şeyler yapmaması iyi ve bence bu bir trend yani. Oyunculuğu değerli kılacak şeylerden biri önümüzdeki dönemde. Ee, e, evet.
İnce dudaklar, kemerli burunlar, kırışan alınlar, çiz. Ama onları da bu noktaya getiren biraz ne oluyor?
Sosyal medya etkisi.
Ee, şöyle de dijital platformlarda yabancı oyuncuları izliyorlar ve yabancı oyuncuların orada hiç öyle bir dertleri
Evet.
Ha tabii canım.
yok.
Tabii canım.
Evet yani.
Aynen öyle.
Estetik baskısı sosyal medyadan geliyor genelde.
Evet, geçen gün kast yapan birisi gelmişti programa.
Evet.
Ha evet, Onur. Onur Büyüktopçu.
Ha, Onur Büyüktopçu e, ve bize şöyle bir şey söyledi. Dijital platformlarda yapımcılar ve bu işin kararını alanlar en çok kadın oyuncularda dudak ve çeneye takılıyorlar dedi.
Doğrudur.
Yani dudaklar pörtlemiş, çenelerde o jawline mi ne diyorsunuz?
Evet.
Evet.
Onu yaptırırlarsa hemen üstleri çiziliyor dedi.
İşte iyi bir şey bu bence. Yani gerçekten hayırlı bir şey. Çünkü artık oyunculuk şey değil yani. Sen bir e, vitrin mankeni değilsin ya da raf ürünü değilsin yani. İyi gözükmeden de yani çok güzel olmadan da çok iyi oynayabilirsin. E, ve de şey var yani artık e, televizyonda izlediğinle, ekranda izlediğinle senin hayatta gördüğün insanlar arasındaki fark açılıyor ve insanlar mutsuzlaşıyor.
Evet.
Evet. Onlara benzemek için o kadar uğraşıyorlar ediyorlar ki bunun bir sonu olmalı. Bir yerden dönmüş gibi görünüyor. Erkek oyuncular buna çok kapılmadılar. Onlar daha böyle bir mesafeli kaldılar.
Evet, kadın. Evet.
Ama erkeklerde de işte o jawline muhabbeti çok var.
Onlar da başladı erkeklerde de.
Şimdi Gökçe Bahadır'ı izlerken aklıma şey de geldi.
Ama
Yaprak Dökümü'nden bir Gökçe Bahadır'la bir Fahriye Evcen çıktı.
evet.
Fahriye Evcen'in geldiği noktayla Gökçe Bahadır'ın geldiği nokta, tamam çok kazanıyorlar, ikisi de yıldız ama farklı konuşuluyorlar.
Ya
Tabii.
farklı oyunculuk ve ileride de farklı anılacaklar. Yani insanlar oyuncu olarak anılmak, sevilmek istiyorsa Gökçe Bahadır'ın yolunu takip ederler. Öbür türlü
Öbürü ne? Diğeri Fahriye'nin yolu ne?
Fahri yani çok güzel,
Güzellik.
Güzellik iddiası.
çok güzel, çok popüler olabilirsin.
Güzellik.
Sosyal medyada da milyonlarca hayranın olabilir. Eyvallah ama bunlar çok hızlı biten, geçen şeyler.
Şöhret.
Evet, maalesef.
Evet.
Peki ekranların yeni ikilisi Demet Özdemir'le Engin Akyürek'le devam edelim. Riyad'da bir ödül törenine katıldılar ve orada Hollywood yıldızları gibi karşılandılar. İzleyelim.
Akyürek'le Demet Özdemir, Riyad'da düzenlenen Joy Awards'a katıldı. Deyim yerindeyse kırmızı halıda yer yerinden oynadı. Benim Adım Farah dizisinde birlikte rol almaya hazırlanan Demet Özdemir ile Engin Akyürek daha dizi çekimi başlamadan Orta Doğu'da muazzam bir ilgi gördü. Ünlü ikili poz verip el sallamaktan kırmızı halıda yürüyemedi.
Bu şekilde hayatta gidemeyiz. Çok özür dilerim. Son birkaç kare. O İlknur'la Evet. bir poz ayarlamış. Evet.
Ama bu ikilinin iddialı rakipleri de var. Yıllar sonra ekrana geri dönen Serenay Sarıkaya ile Kıvanç Tatlıtuğ partner oldu. Peki Engin Akyürek'le Demet Özdemir mi yoksa Kıvanç Tatlıtuğ'la Serenay Sarıkaya mı daha çok yakışıyor?
Sen bu işi kulis arkasını, bütün perde arkasını bilen kişi olarak kulağına neler geliyor? Hangisinin şansı daha yüksek? Hangi ikilinin şansı yüksek?
Ya ikisinin de yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunlar gerçekten popüler çiftler.
Evet.
Ekranda çift olarak gözüktüklerinde popülerler. Yani Demet yıllardır ekranda ama mesela kariyerini iyi yönetti ve şu anda hani hep yukarı çizgisi.
Hı. Evet.
Mesela şu an e, eskisinden daha popüler. Erkenci Kuş zamanlarından falan daha popüler.
Hmm.
Engin Akyürek iyi oyuncu. E, keza Kıvanç çok iyi oyuncu.
Evet.
E, Serenay elinden geleni yapıyor. Burada biraz artık sarışın mı seversiniz, esmer mi seversiniz sorusuna gidiyor yani.
Ha, oraya gidecek. Doğru, doğru.
Evet, doğru.
Böyle yani hangi böyle tipolojiden hoşlanıyorsan o tarafa doğru gideceksin.
Peki dış pazar için de milyon dolarlar kazanıyorlar yani yapımlar.
Evet.
Ee, dış pazar için sarışınlar mı, esmerler mi?
İşin tuhafı mesela şeyde Orta Doğu'da ikisi de çok, yani bunların dördü de aslında Orta Doğu'da çok ünlü, popüler, şey talep edilen oyuncular. Zaten bu çiftler de artık biliyorsun Türk izleyicisinden ziyade dış pazar izleyicisinin beğenisine göre
Öyle yapılıyorlar.
Hı hı.
kaslar kurulmaya başladı. Bu da benzer bir kas. Bence hepsini izlemek zevkli olacaktır diye düşünüyorum.
Hı.
Çünkü hepsini de bir sürü projede iyi rollerde izledim. Burada da yani hani iş çıksın ortaya, ondan sonra zaten konuşuruz. Ama yani hani mesela e, böyle ben Kıvanç'ın nüanslı oyunculuğunu çok seviyorum. Engin Akyürek'in oyunculuğunu da çok seviyorum. Ama mesela Kıvanç izlemek isterim yani böyle. Serenay'la ilk buluşmaları değil. O yüzden şey olacaktır. E, bir de özlem hasret vardır arada. O yüzden insanlar biraz daha böyle izleyecekler.
Biri sekiz yıldır, sekiz yıl önce Medcezir'le ekrandaydı.
Evet. Evet.
Diğeri dört yıl önce Çarpışma ile ekrandaydı.
Evet, evet. Ama işte o Medcezir şeyi e, seyircisi böyle yeni bir Medcezir şeyi istiyor, duygusu istiyor yani. Oradan belki
Olgun bir Serenay göreceğiz ama.
evet, evet, evet olabilir.
Olgun bir Serenay ve biraz daha olgun bir Kıvanç.
Olabilir. Olabilir.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Demet Özdemir'le Engin Akyürek'in Riyad'daki görüntülerine baktım. Hani bu lafın gelişi falan değil. Gerçekten orada Hollywood starı gibi karşılanmışlar.
Tipler uyuyor değil mi?